Herkese selamlar. Bu sefer farklı bir ürünle karşınızdayım. Yine özel üretim e, ürünlerimizden bir tanesi. Bu sefer müşterimiz Almanya'dan. Kendisi bir gitar mağazasının sahibi. Bu kılıfı istemesindeki temel sebeplerden bir tanesi, bu kılıfı gitarı koymak için değil, gitarı da hard case ile beraber koymak için imal ettik. Üretim aşaması gerçekten çok zorlayıcıydı. Gerçekten bir challenge'tı benim için. Şöyle yukarıda ekstra bir tutma yeri ve aynı zamanda tekrar bir sırta asmak için bu şekilde ayarlanabilir. Ekstra bir askısı daha ve bu askıyı da tamamen sıfırlayabiliyoruz. Kullanılmadığı zaman da böyle potluk yapmasın diye. Çok kalın bir fermuarla gitar kılıfını içeri koyup çıkartırken çok sıkıntı yaşamıyoruz. Boydan boya fermuarlı. Açmak isterim. Aslına bakarsanız hani neyin içine girdiğini de bilmiş olursunuz. Bu hard case'in kılıfı. Yani içerisinde gördüğünüz üzere böyle bir tane daha Gibson hard case var. Zaten derdimiz bu hard case'i korumak bu kılıfı yaparken ki. Yere konulduğunda vesaire çok pahalı gitarların haliyle kendi kılıfları da çok pahalı oluyor. O yüzden kılıflarını da korumak adına böyle bir kılıf ürettik. Ürünümüz bu şekilde görünüyor. Siz işçiliği nasıl buldunuz? Bu ürünü nasıl gördünüz? Beğendiniz mi? Yorumlara belirtirseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.